Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars bölüm 2 oynuyoruz. Orada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like, yorum atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar hangi filmde oynayalım? 20 saat. Arkadaşlar hangisiyle oynayalım? Arkadaşlar hangisiyle oynayalım? Bununla oynayalım. Şimdi arkadaşlar ben tabletimi şarjı takıp geleceğim. Evet arkadaşlar şarjını doldurdum. Arkadaşlar bununla oynayacağım. Hadi oynayalım. Oyna diyorum. Ölüyorlar. Ama hala ölmüyor. Aa, Max'i seçmiş. Ha. Sen niye gelmiyorsun? Onun ismi neydi? Ama vurma. Öldük. Gel. Öl bakalım. Ya. Oo, ben ne küçüğüm. <laughs> Şuraya bekleyin. Burada değildi. Bay ben geçtim. Oy, iyi kırdım burayı. Burada bir şey neydi ismi? Hatırlamıyorum da bir şey olması gerekti orada. Neyse. Hala ölmedik. Gel gel gel. Hop. Gel. Ha, gördüm. Rosa.
Ana ölüyorum. Ana biz önde değilmişiz. Onlar öndemiş. Öleceğiz şimdi. Eminim. Yanacağız yanacağız. Gel gel. Ne kadarmışım. Oh yandık. Yenilgi 10. Jeton katlayıcı 20. Tamam çıkalım. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass yapmam için kaç tane gerekiyordu elmas? 249. Tamam, bunu bu kadar biriktiririm yaparım. Oynayalım. Şöyle koltuğu öldürür. Aa, öldü, ölmedi. Ha öldü. Ben de değilmiş o. Ha gördüm. Oh canlanmayı yaptık. Ölmeyiz. Arkadaşlar rütbe hepsini yürütme 20 yapacağım. Çünkü arkadaşlar öyle yaparak şey kazanıyoruz. Neydi? <laughs> Ya neydi? Unuttum. Oh kaldık. Gel gel gel. Öldüreyim mi? Orada şey var mı? Var. Tekrar attı can yiyi. Şuraya atsaydım bari. İsmi Megabot. Botu oynuyor ya öldüğünüzde. Ondan koydu bilmiyorum. Hep çıkıyor mu? Öldük. Hadi. Bir ben demişim bu arada. <laughs> Gel gel. Oh ben öldürmesem kazanamayacaktık, kazandık. Şöyle öldürmek isterim onların. Şöyle. Ölüyor. Ama biz öndeyiz. Ölmek gibi. Biz kralız. Biz kralız demedik mi size? Öleceğim. Ya. 31 onlar 26. Kazandık bunu. Söyleyeyim. İlk kez kazanıyorum. Ya kazandı. Bu kadar da basit.
Oo 21. 80 tane toplamışız. Ben çıkacağım. Tamam şimdi ödül avını yaptık ya. Bundan sonra şey yapalım mı? Hesaplaşma. Çift oynayalım. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ınız varsa kulüpten de takip etmeyi unutmayın. İsmi Alparslan Çapar. Ay Alparslan Çapar diyorum. Çapar tek. Pardon pardon. <laughs> Çapar. Orada arkadaşlar Minecraft gelecek ya, o paralı vardı. APK'dan indirdim. Ben niye gidemiyorum? Ha geldi. <laughs> Ben oradan kavrulmuşum, öldüm zannettim. Orada. Aklıma gitti. <laughs> Zehirlen. Zehirlen kardeş gelmiş. Ben onu tanıyorum. O oyunu gebertmişti. Ay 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 dondurmayı. Tamam. Üzül bakalım. Biz öldük. Bekle gidemiyorum. Ne oldu? Ya ne oldu? Ne oldu? Gidemiyorum. Ay ay ölüyorum. Öldük. Yürüyemedim de ondan. Kupam gitti. Ben tekrar oyuna başlayacağım. Ben bu maçı kazanacağım. Öldük ya. Raif öldürdü bizi. Raif. Ya tekrar kupam gitti ya. Niye yeniliyor? Şöyle. O nefesimiz? Ha Barley. İsmi Berk. İyi.
Şöyle bakalım. İşte. Bu arada arkadaşlar Frank çıkma hep onu oynarım. Söyleyeyim burada. Ne çirkin yapıyor. Ah. Ne oldu? Aa doğru ya. Aa ölüyor. İyi yaptın. Ben seni korurum. Ama öldü takım arkadaşım. Heh geldi. Arkadaşım. Yukarıda bir saniye ve kardeş öleceğim. Ben niye ona saldırmıyorum? Kendimi öldürdüm. Ya niye hareket etmiyorsun? Öldür onları bari. Hesaplaşmadayız şu an. Ölüyor, öldük. Ama ikinci olduk arkadaşlar. 7 kupa geldi. Yeah. 2. Toplam 4 tane mi? <laughs> Neyse çıktım. Bu maçı kazanacaktık. Kazandık. Evet. Bugün arkadaşlar bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.